Hepinize merhabalar. Bugün Bitlis'in Tatvan ilçesindeyiz. Birazdan Tatvan'ın en güzel köyüne gideceğiz ve oradan size Kore mutfağından güzel bir lezzet sunacağız. İyi seyirler diliyorum. Balıkçıya geldik. Norveç somonu alacağız. Kimbap yapacağız bugün. Şimdi onu keseceğiz. Tatvan merkezden yola çıktık. Şimdi Por köyüne doğru gidiyoruz. Tatvan'ın Por köyüne vardık. Burası tarihi bir köy. Aynı zamanda çok güzel bir köy. Şu yukarıda mağara tarzı bir şeyler var. Önünde merdivenler var. Birazdan o merdivenlerden çıkıp bakacağım oralara. Bu tarafta da Van Gölü'nü görüyorsunuz. Su çok temiz. Dibi gözüküyor. Burayı bir göstersene. Burası doğal bir mağara ama köylüler buraya yününü ve samanını bırakmış. Aslında tarihi bir yer.
Yukarıda büyük bir mağara var. Önüne böyle bir merdiven bırakmışlar. Şimdi ben oraya doğru gideceğim. Bir mağaranın içine de bakacağız.
Evet, o onun inmesi de çok sıkıntı. Yine çıkılır da inmek sıkıntı orada.
Tatvan'ın Por köyündeki gezimiz devam ediyor. Por köyü hemen Van Gölü'nün kıyısında, dağların arasında bir köy. Sahilde dikkatimizi bir şeyler çekti. Buranın suyu biraz çekilmiş. Su çekildikten sonra burada gördüğünüz gibi bir kayalık yapı oluşmuş. Normalde su biraz daha ileri seviyelerdeymiş ama bu sene su çekilmiş. Su çekilince de burada böyle bir kayalık arazi yapısı oluşmuş. Tatvan'ın Por köyüne vardık. Bugün size zaten videonun başında söylemiştim. Bugün çok farklı bir yemek yapacağız. E, Jasmine var yanımızda. Jasmine kendisi Kore mutfağına meraklı. Birazdan bize nigiri ve kimbap yapacak. E, genelde biz pikniklere falan gezmelere gittiğimizde mangal, sucuk, güveç tarzı şeyler yapıyoruz. Bugün bir farklılık olsun dedik. Çünkü bugün farklı bir yerdeyiz. Hem tarihi hem doğal güzelliklerin içerisindeyiz. Bakalım Jasmine bize neler yapacak.
Şimdi size kimbap yapacağımız malzemeleri tanıtacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Kimbap aslında sushi'nin bir türü. Burada havuç var, salatalık var, kapya biberi var, yumurta var, haşlanmış pirinç var, susam var, yosun var. Yosun önemli. Yosun özellikle yaşlanmayı falan engelliyor, geciktiriyor. O nedenle çok tercih ediliyor. Çok tüketilen bir şey. Burada da Norveç somonu var. Bu da vazgeçilmez zaten. Bu yemeğin vazgeçilmesi. Şurada çubuklarımız var. Çubuklarımızı da getirdik. Çünkü Jasmine evde bu yemeği yaptığında genelde bu çubukları kullanıyor. Burada da ufak bir tüpümüz var. Bakalım gerisi Jasmine'de. Jasmine kimbap yaparken ben çay yapacağım. Çünkü bir tek bunu becerebilirim bugün.
Kimbap hazırlandı. Jasmine bize kimbabı yaptı. Şöyle size göstereyim. Şimdi de nigiri yapacak bize. Nigiri için de yine Norveç somonu kullanıyoruz. Aynı zamanda haşlanmış pirinç. Şurada biraz da su bulunduruyoruz. Çünkü pirinçleri yuvarlamak için, sarmak için suya ihtiyacımız var. Bakalım Jasmine şimdi de bize nigiri yapacak.
Şimdi kimbapın tadına bakacağım ama elime bu çubukları aldım ama hiç gözüm kesmedi. Ben bu çubuklarla bu işi beceremem. O yüzden ben normal kendi bildiğim usulden tadına bakacağım. Şöyle. Bir gezimizin daha sonuna geldik. Bugün Tatvan'ın Por köyüne geldik. Hem tarihi bir köy hem doğal güzellikleri olan bir köy. Ve bugün burada farklı bir lezzeti denedik. Burada kimbap ve nigiri yaptık. Umarım sizin için de keyifli bir gün olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.